Ben bunları akşama kadar hallettiririm. Başka?
Bu kadar. İyi görünmüyorsun sen.
Deniyorum işte, bu kadar geliyor elimden. <sighs> Ağrı kesici var mı? Başım ağrıyor ya.
Daha iyisi var bende. Bırak kendini bana. Biraz rahatla.
Hadi bakalım teslimat vakti.
O zaman ben de postayım. Depoyu gönderiyoruz.
Sağ ol ya.
Sinem'le nasıl gidiyor?
Gitmiyor. Kötü işte.
Yani boşanma konusu.
Gergin bekleyiş sürüyor. Diyorum ki yani bir gece yatsam. Ertesi sabah kalktığımda her şey düzelmiş olsa.
Baba.
Kusura bakmayın böldüm galiba.
Ay rica ederim, hoş geldiniz. Nasılsın Sinem? Mehmetcan? Görüşürüz.
Görüşürüz.
Maşallah. Toplantı salonu değil, masaj salonu.
Haksızlık ediyorsun. Yeşim benim çok eski arkadaşım.
Ay pardon. O yüzden mıncıklamadan duramıyorsunuz birbirinizi. Yakında saunaya da girersiniz birlikte.
Abartma.
Ne abartmaya. Ne abartma. İnsanda birazcık utanma, arlanma olur. Şirkettesin ya.
Bu kadar da haksızlık ama.
Benim de bir sürü eski arkadaşım var.
Evet var. Ben hiçbirini bugüne kadar kıskandım mı?
Kıskanamazsın. Çünkü hiçbirine kendimi elletmiyorum senin gibi mıncık mıncık.
Ya Sinem.
Ya bırak dokunma, dokunma. Pişkin.
Pişman olacağın şeyler söylüyorsun biliyorsun değil mi?
Ne pişmanlığı ya. Bırak Allah'ını seversen. Az bile söylüyorum sana. Yeşim Hanım, kaldığınız yerden devam edin masaja. Ali Bey ve omuzları pek müsait.
Kaldık baş başa.
Kaldık vallahi. Ne yapalım, yemeğe çıkalım bari. Annenle hayat nasıl gidiyor?
Sorma çok.
Herifin biri duymuş annemin boşanacağını. Hadi şerefsiz.
Şş, yavaş.
Ama baba.
Aması yok oğlum. Hiçbir zaman terbiyemizi bozmuyoruz. Yani bak. Bundan böyle annenle ben hayatımıza iki medeni insan gibi devam edeceğiz. Yani ikimizin de hayatında başkaları olabilir.
Ama baba. Bu herif açık saçık mesajlar yolluyor. Taciz ediyor annemi.
Açık seçik. Var ya onun ağacını kökünden anasını... Kim öğreneceksin? Kimmiş öğreneceksin, öğreneceksin, bana da söyleyeceksin. Ben de ağzını burnunu kan dolduracağım onun, tamam mı? Ya da sen niye öğreniyorsun ki? Ben öğreneceğim. Ben öğreneyim.
Baba sakin ol.
Olamam sakin falan. Olamam, sakin falan olamam Mehmetcan. Alo, Sinem. Kimmiş o sana açık seçik mesaj atan ya? Kimmiş söylesene. Niye söylemiyorsun? Niye yapıyor? Boşanacağız diye mi? Neciyim ben burada ya? Neciyim ben?
Duyduğuma göre sen de kanser olmuşsun Ali. Ameliyat ne zaman?
Al. Anlaşıldı. Anladım.
Ama ben senin öfkeni anlayamadım. Ne oldu Ali Bey, kıskandınız mı?
Evet kıskandım. Ne olacak?
Ne düşünürsen düşün, umurumda değil. Deli bu ya.
Mehmetcan. Oğlum. Bu yalanların bir gün beni katil edecek biliyorsun değil mi? Yapma.
Evet. Evet. Benim canım çok sıkıldı Şirin. Televizyon izleyelim mi? Televizyon izlerken de canım sıkılıyor. Bilgisayar oyunu. Babamın toplantısı var. Annemin acil ameliyatı çıktı. Biz düşünen yok. Sen çok şanslısın Şirin.
Bebeğim, ameliyata giriyorum ben şimdi. Uzun sürebilir, ararsın, ulaşamazsın, merak etme, tamam mı anneciğim?
Etmem.
Yemeğini yedin mi?
Yedim.
Aferin sana benim akıllı oğlum. İyi öptüm fındık burnundan o zaman. Hoşça kal.
Hadi görüşürüz, bay bay. Benim gitmem lazım. Sabah görüşürüz. Görüşürüz. Ebe! Ebe! Ebe sensin. Ebe!
Buraya bakın buraya. Ne oluyor be? Bu saate kadar car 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 car. Hadi gidin başka yerde gürültü yapın. Defol. Özür diliyorum. Al sana özür. Al sana özür.
Şimdi görürsün sen Mahmut.
Alo, bir ihbarda bulunacağım. Adamın biri balkondan ateş açıyor. Sarhoş galiba. Karşısından rehin almış. Ekmek Sokak, Yılmaz Apartmanı. Adamın adı Mahmut. Çabuk gelin. Alo. Silahlı bir çatışma çıktı. Çabuk gelin. Bir tane yaralı var. Ekmekçi Sokak, Yılmaz Apartmanı.
İtfaiye buyurun.
Ekmekçi Sokak, Yılmaz Apartmanı. Çabuk gelin. Alevler her yeri sardı. Dumanlar her yerde.
Anlaşıldı.
Şimdi müşteri kastı onayladı ama bütçede sorunlar var.
Kaç çekim günü koymuştuk?
8.
6 günde toparlar mıyız?
Zor. Yani şimdi fazladan 200 tane yardımcı oyuncu. Bir sürü teknik malzeme. Personel giderlerini koyarsan aynı hesaba geliyor. Değil mi yönetmenim?
Aynen.
Hemen sokağın başına git. Oranın güvenliğini alın çabuk. Ayhan, Orhan içeri. Siz ikiniz bu tarafa.
Komiserim ne oluyor? Bir saniye.
Yürü kardeşim.
Ya bir şey yapmadım ki.
Yürü.
Komiserim bir dinler misiniz?
Yat. Hey. Amirim silahı evde bulduk.
Komiserim kuru sıkı o. Korkutmak için. Yani aldığımdan beri hiç kullanmadım. Bir yanlışlık var.
Adam doğru söylüyor. Bu kuru sıkı. Peki ya rehine?
Rehine yok amirim. Ev temiz.
Ev temiz amirim. Rehine yok. Ne rehinesi ya? Çıldırdınız mı? Ne oluyor ya?
Amirim yaralı varmış. Yaralı nerede?
Var var. Siz de yangına geldiniz herhalde.
Genellikle öyle yaparız.
Merkez. İhbar asılsız çıktı. Biri bizimle kafa bulmuş. Hemen o numarayı araştırın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.